Şimdi buradan giriyorsun. Bunlar madenin bacaları. Maden bacaları öyle mi?
Bu şimdi çekiş yaptığın yerin bir arkasında bir daha var. Oraya girdiğin zaman içeriye giriyorsun, içeride odalar var.
Daha ileriden, daha yüksekten de çıkanı var. Daha yukarıda olanı da var.
Odalar var böyle bölüm halinde ağaçları duruyor. Ağaç mesela şey yapmış hani
Ya maden direkleri hala
Evet.
içini maden direkleri duruyor böyle ayrı dikili oda gibi.
duruyor yani.
Şurası da işletilmiş.
Bu maden işletilmiş mi daha önceden?
Şöyle ilerisi de şuranın şu devamı da yani nefesin tıkanana kadar gidiyorsun.
Daha önce işletilmiş. Ama Rumlar tarafı, Gavurlar tarafından işletilmiş.
Naci.
Ne kadar gidebilirsen gidiyorsun yani şu buranın devamı ne kadar gidebilirsen gidiyorsun yani devamı var.
Ahmet abi onu at. At Lokman.
Şeyin mağaraların yani yalnız nefes yetmediği için gidemiyorsun hepsine.
Yani Rumları işletmiş.
He.
Rumlar işletmiş. Rumların zamanından şeyde değil.
Ya burada durdu, bizim evde durdu.
Evet.
Bizim
Burada bizim evde durdu adamlar.
Peki bunlar değerlendirilmeyi düşünülüyor mu yani turizm açısından?
Müslümanlar değil.
Düşünüyorlardı en son işte en son benim dediğim mühendis dedi ki en son buranın dedi masrafı dedi sadece mühendislerin buraya gidip gelmesini karşılamaz dedi.
Abi.
Sonunda da para teklif etti yani sen bize yardımcı ol biz burayı işletelim diye.
Hı hı.
Hatta babam bu işlere pek öyle yani şey işle gelmez yani biraz siyasi piyasi gücü fazla olduğu için yani öyle tek şahsın menfaati için yani öyle bir şeydi.
Umumun menfaatine çalışırlar.
Yani
Burada ne madeni olduğunu biliyor musunuz?
abi burada en fazla
Bakır, çinko, altın var burada.
bakır, çinko, altın, bakır, çinko, altın.
Altın var burada. Altın az yalnız.
Altın oranı onları söylendi.
Söylentiye göre az.
Tabii biz gidip onlarla tahlil yapmadık.
Tabii daha şey edip de tahlili yapılıp da çalışıp da bakılmadı ya belki altın daha fazladır belki.
Biz onlarla tahlil yapmadık.
O zaman onlar gazma küreyle çalışıyorlar.
Belki daha fazla, belki daha az.
Şimdiki teknik daha üstün yani.
Buranın çalışıldığı dönemleri bilen var mı?
Yok bilen yok.
Abi 19 yok. En son benim dediğim zaman 1958'lerde işte o bizim evde duranlar 4 tane gavur vardı. İşte iki de bayan vardı yanlarında. Onlar artık hanımlar yemekçisiydi. 4 tane gavur vardı. 5-10 tane de buradan köyden, bu görevden bazı haklardan kişi de vardı yanlarında.
Ve işletiyorlardı burayı.
İşletiyorlardı böyle aynı şey gibi.
Kaç yıl işlettiler?
He?
Kaç yıl işletti?
2-3 yıl işlettiler herhalde aşağı yukarı. Benim tahmin ettiğime de belki hatırlamadığım dönemde varsa da bile. En az benim bildiğimde bizim evde geldi, bizim evimizde kaldıkları dönem 3 sene evde kaldılar.
Hmm.
Yani 3 yıl evde kaldılar.
Nüfus içeri girse.
Yalnız bu madenin sade bu dediğim 1958'ler yılındaki işletme değil bu sade.
O işletme değil yani. O
Bu tabi belki 200-300 yıl önce bu maden işletilmiş ama hangi çağda yani hangi insanlar tarafından
Ya 200-300 yıllık bir ha. Tam bilen yok orasını.
ha, orası daha uzun.
işletildi belli değil yani. Onu bilmiyoruz.
Burası daha uzun. Yalnız bu benim dediğim dönem 58 bak 58, 59, 60.
O senin 2-3 kişiyle işletilecek bir maden değil burası. Şu üstüne çıktığın zaman burada yıllarca işletilmiş yani körük boku derler. Körüğün kaynatılıp da çıkartmış olduğu taşları var. Cüver taşları var yani.
O ağaç hangi mağarada?
Bu çok...
Siz nasıl buluyorsunuz belediyenin çalışmalarını?
Valla ben çok iyi buluyorum. Çok da yerinde.
Bizim katkılarımızla, kendi katkılarından halkımız hep birbirimize destek olduk. Normal, güzel, birbirimize destek olup çalışıp vatandaşa gerektiği kadar, buralara kadar bu hep onların, belediyenin, devletin, bizim, herkesin sayesinde buraya kadar geldik. Yani bu hale getirdik burayı. Allah izin verirse daha da iyisini yapmaya da uğraşıyoruz. O da elinden geldiği kadar, yani gücünün yettiği kadar gene belediyemiz de yani gücünün yettiği kadar bize de yani halkımıza yardımcı olmaya da uğraşıyor yani. Adamın yani burada yani yok yapmıyor demeye hiçbir şey anlamı yok yani şey etmesi, yapmış olduğu şeyi yani gücünün yettiği kadar yapıyor. Yani gücümüz de bu kadar, onun da gücü bu kadar. Hayır, ne kadar gücü varsa o kadar gücünü bize halkımız işte olduğu kadar veriyor yani. Daha bundan da fazla isteyecek daha halimiz yok yani.
Şimdi siz aşağıdan girdiniz, buradan çıktınız.
Evet. Evet.
Burası nedir?
Burası bir mağara. Aşağıdan giriyorsun. Tekrar çıkışı buradan yola çıkıyorsun patikayı.
Ne zaman yapılmış burası? İnsanlar mı yapmış yoksa doğal bir tünel mi?
Doğal değil.
İnsan yapmış ama 102 yıldan beri öncesini bilen yok yani o zamandan.
Bu tüneller ne için kullanıldığı hakkında bilginiz var mı?
Bakır maden altın olarak
Bakır altın olarak söylendi yani. He.
Maden olarak.
kullanılmış mağara. Maden olarak kullanılmış.
Şimdi şöyle diyeyim, belki
Girişler baca şeklinde giriyorsun zaten.
Şimdi ben daha bir anlatayım.
Evet.
İkimiz de anlatabiliriz ya.
5-6 çeşit şey var abi, olabilir yani maden. 1, 2, 3 tane herhalde tahminim. Tabii bunlar çok eski çalışan ama 300 yıl vardır herhalde.
Daha da fazladır, daha da fazladır.
Çünkü bile yani en az 300 yıl yani tahmin.
O daha da fazladır.
Buradaki madencinin bir olayını anlatayım ben. 67 yılında buraya bir Ankara Maden Teknik Aramadan bir mühendis geldi.